Fatih Terim, A Milli Takım Teknik Direktörlüğü için imzayı attı. Türkiye Futbol Federasyonu A Milli Takım Teknik Direktörü Fatih Terim'le beş artı iki yıl opsiyonlu olmak üzere toplam yedi yıllık resmi sözleşmeye imza attı.
Ben gözlüğümü e, bunu ana olarak saklayacağım.
Tamam hocam. Hayırlı olsun.
Törende kısa bir konuşma yapan Terim, Türk futbolunda reform yapacaklarını söyledi.
İki gündür de kendisine yok demekten hakikaten çok üzüntü duyuyorum ama e, bugünkü son başkanımız ve yöneticilerimizle yaptığımız toplantıda buna karar verdik. E, Türk futbolundaki reformları inşallah önümüzdeki yıllardaki reformları başkan yönetimimiz ve bizlerle beraber yapmaya karar verdik. İnşallah bu yolda hep beraber e, Türk futbolunun geleceğini çok güzel şekilde inşa ederiz. Allah yolumuzu açık etsin. Kendilerine bana gösterdikleri güven ve alaka, ilgi dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Şahsında tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. İnşallah ülkemizin Sayın Başkan da dediği gibi her daim bulunması gereken, istediğimiz gerek Avrupa Şampiyonası gerek Dünya Kupası'nda olmayı tabii ki hedefleyeceğiz ama daha da önemlisi Türk futbolunun yapı taşlarını birer birer çok istikrarlı şekilde, çok doğru şekilde de inşa etmeye özen göstereceğiz.